Evet, bugün e, Türk Mahallesi'nde e, çok önemli bir e, toplantımız var. E, Sayın Seyfullah Türksoy'dan e, bu toplantının içeriği hakkında bilgi almak istiyoruz. Sayın Başkanım, e, bugün burada yapılacak toplantı hakkında bir bilgi verir misin e, değerli izleyicilerimize?
Teşekkür ediyorum. Biz İpekyolu Kamu Diplomasi Teşkilatı olarak e, uzun yıllardan beri Türk dünyası eksenli faaliyetler yapıyoruz. E, yılın belli dönemlerinde e, bazen Azerbaycan, bazen Kazakistan, bazen Özbekistan, Kırgızistan gibi e, bizim kardeş cumhuriyetlerle ilgili, Türk dünyası ile ilgili etkinliklerimiz oluyor. İşte onlardan birindeyiz. Bugünkü toplantımızın konusu e, tarihi, kültürel ve ekonomik yönleriyle Türkiye-Kırgızistan ilişkileri. Kırgızistan bizim için çok önemli bir ülke, çok önemli bir kardeş ülke. Çünkü Orta Asya'da liberal ekonominin e, ve e, her türlü e, Türk dünyası e, kültürlerinin buluştuğu çok önemli, e, çeşitli kardeş toplulukların buluştuğu çok önemli bir ülke. Ve Türkiye ile Kırgızistan arasındaki ilişkiler de gayet güzel, gayet sıcak. Aslında bu ilişkiler yeni de değil. Tarih boyunca da Kırgızistan'la, Kırgız Türkleri ile Anadolu Türkleri arasında bu kaynaşma, bu dostluk, kardeşlik her zaman olmuş. E, malum Osmanlı döneminde bile e, oradan buraya Kırgız savaşçılar gelmiş ve Osmanlı'ya destek vermiş. Keza e, bin dokuz yüz kırk dört sürgününde, Ahıska Türklerinin sürgününde, Orta Asya bozkırlarına sürülen, Stalin tarafından sürülen Ahıska Türklerine yardımcı olan, onlarla ekmeğini paylaşan, bölen bir topluluk, kardeş bir topluluk Kırgızlar. E, o nedenle bizim için çok önemli. E, bin dokuz yüz doksan bir yılında Kırgızistan bağımsızlığını ilan ettiği zaman onu ilk tanıyan, ilk büyükelçilik açan bütün kurum ve kuruluşlarıyla bu kardeş ülkede faaliyetlere başlayan ülke elbette ki Türkiye, Türkiye oldu. Bu ilişkiler günümüzde de bütün hızıyla devam etmektedir. Şu anda gerek iş adamlarımızla gerekse devletimize ait kurum ve kuruluşlarla e, Türkiye, Kırgızistan'da oldukça etkin bir konumdadır. Aynı şekilde Kırgız kardeşlerimiz de Türkiye'de e, çok rahat faaliyet gösterebilmekte, kız e, işte evlilikler olmakta, birbirleriyle evlilikler, tic- ticari ilişkiler artmakta, akrabalık ilişkileri artmakta.
Ticari ilişkiler aynı şekilde.
Dolayısıyla güzel bir e, şu anda kardeşlik süreci yaşanıyor. E, keza Türk Devletleri Teşkilatı'nın ete kemiğe bürünmesiyle birlikte bu ilişkiler daha da arttı son yıllarda, daha da gelişti. E, bu kapsamda oldukça önemli gelişmeler de oldu. Mesela bu yıl E, çok önemli bir kurumumuz olan Türk Devletler Teşkilatı'nın Genel Sekreteri e, bir Kırgız vatandaşı oldu. Yine çok önemli bir kurumumuz olan Türksoy Teşkilatı'nın Genel Sekreteri de bir Kırgız Türk'ü ve e, inanıyorum ki bu dönemde de bu iki teşkilatımız da son derece başarılı çalışmalar yapacaklar. Öte yandan Kırgızistan'a baktığımızda gerek e, TİKA eliyle, gerek Diyanet Vakfı kanalıyla, gerek Maarif Vakfı ve bütün kurumlarımızla topyekün bir seferberlik görüyoruz. Bugün e, Maarif Vakfı çok modern bir e, okulla hizmet vermektedir. Manas Üniversitesi aynı şekilde gerek ilkokul gerekse üniversitesiyle, orta öğretimiyle e, kalitenin adresi olan bir kurum haline geldi.
Evet.
Yine Diyanet Vakfımız orada iki büyük e, modern cami inşa etti. Biri İmam Seraks Camii on bin kişilik, hatta daha fazla. Bir diğeri e, Saltuk Buğrahan Camii Mescidi. Bu dini mekanlar da bu kardeşliğimizin pekişmesine e, kuvvet sağlayan önemli kurumlar. E, şu anda Kırgızistan'la Türkiye arasında beş yüz milyon dolarlık bir e, ticaret kapasitesi var. Ama inanıyoruz ki bu burada kalmamalı, kalmayacak, e, milyarlarca dolarlık bir seviyeye ulaşacak. İşte bugünkü toplantımızın amacı bunları konuşmak. E, gerek tarihi süreç itibariyle, gerekse bugünkü ilişkiler itibariyle gelinen noktayı yine uzman dostlarımız vasıtasıyla e, karşılıklı anlatacağız, dile getireceğiz. E, hedeflerimizi, hayallerimizi, isteklerimizi ortaya koyacağız. Bu amaçla dedik ki otantik bir mekanda bu toplantımızı yapalım. Türk Dünyası Mahallesi bu anlamda gerçekten e, çok örnek bir mekan. E, burada Kazak, Kırgız, Azerbaycan, Özbek, Başkurt, bütün Türk dünyasının renklerini, desenlerini, güzelliklerini görmek mümkün. E, biraz sonra bir Yörük Türkmen çadırında e, Türkiye-Kırgızistan kardeşliğini bir kez daha pekiştirmiş olacağız. Ama bizim e, elbette ki misyonumuz, amacımız bütün Türk dünyasının birliği, işbirliği. Bu e, devletler içerisinde de Kırgızistan bizim için çok önemli bir yere sahip. İnşallah bundan sonra da ilişkilerimiz atla, artarak, katlanarak, daha da büyüyerek devam edecek.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir misyon üstlenmişsiniz. Size başarılar, arkadaşlarınıza başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür